Hayatım boyunca hep güçle ve güçlü biri olmakla bir derdim oldu. Bununla beraber masumiyeti de çok kutsal buldum. Çünkü masumiyet benim gözümde iyi bir insan olmakla aynı anlamı taşıyordu. Ta ki iş hayatına kadar. İş hayatına girmemle birlikte masumiyete bakış açım biraz değişti. Eğer iş hayatında siz haklarınızı istemezseniz çoğu zaman verilmiyordu. Eğer kendinizi savunmazsanız haklıyken haksız duruma düşebiliyordunuz. Sınırlarınızı çizip tavrınızı koymazsanız sizin hiç alakası olmayan bir konuda bile sert tavırların ve eleştirilerin hedef noktası olabiliyordunuz. Bu durumları gördükçe masumiyetten adım adım uzaklaştım. Ama masumiyet benim gözümde iyi bir insan olmak olduğu için de hala oturmayan şeyler vardı. Kitap araştırması yaptığım bir dönem içerisinde Rollo May'in Güç ve Masumiyet kitabıyla karşılaştım. Kitabın arka kapağındaki soru beni okumaya çağırdı kendisini. Soru şuydu. Masumiyet katilini çağırır mı? Bu soru beni kendine çekti çünkü ben hayatımın son dönemlerinde yaşadığım bazı sorunların ve problemlerin masumiyetimden ve iyi niyetimden kaynaklı olarak başıma geldiğini düşünmeye başlamıştım. Ve belki sorularıma bir cevap olur umuduyla kitap okumaya karar verdim. Rollo May, Kendini Arayan İnsan kitabıyla ünlü Amerikalı psikoterapist. Terapistliğe ilk başladığı dönemlerde gücü çok ötekileştirdiğini ve güçten pek haz etmediğini söylüyor. Ama terapi sonrasında danışanlarının ortak noktalarının kendilerini ortaya koyamayacak kadar, kendilerini ifade edemeyecek kadar, ilişkilerini ve yaşamlarını kontrol edemeyecek kadar güçsüz olduğunu fark ediyor. Bunu fark etmesiyle birlikte de güce bakış açısı tamamen değişiyor. Kitap içerisinde güç, masumiyet ve şiddet kavramları bildiğimizden çok başka şekilde ve ilişkileri çok başka şekilde ele alınmış. Rollo May aslında her birimizin, her insanın doğduğu kültürden bağımsız bir şekilde doğuştan gizli güçlere sahip olduğunu söylüyor. Ve kişinin hiç gücünün olmaması demek, kişinin ölü olması demek diyor. Yaşayan bir insan için güç mutlak bir gerçektir ve bunu günde yüzlerce kez kullanıp bununla yüzlerce kez yüzleşmesi gerekir diyor. Eğer yaşam varsa güç mutlaka vardır. Yaşamın olmaması halinde zaten güce ihtiyaç yoktur. Bizim güçten pek haz etmeyip gücü ötekileştirmemizin birkaç sebebi olduğunu söylüyor. Bundan bir tanesinin gücün daha çok fiziksel kuvvet olarak görülmesidir diyor. Bir diğeri aslında kendi güçsüzlüğümüzle yüzleşmek istemediğimiz için gücü ötekileştiriyoruz. Diğeri de güç insana sorumluluk yükler, beraberinde kaygı ve suçluluk hissettirir. Biz bu sorumluluğu almak istemiyoruz çünkü kaygı ve suçluluk hissetmek istemiyoruz. Bu yüzden de gücü ötekileştiriyoruz ve çirkin buluyoruz. Ama her insanın içerisinde güçlerinin olduğunu ve güce karşı arzu duyduğunu söylüyor.
Kişi gücünü kullansa da kullanmasa da kişinin içinde doğuştan var olan bir güç var. Kişi bu gücü kullanmasa bile güç bir şekilde ortaya çıkacak. Çünkü güç ne iyidir diyor ne de kötüdür. Sizinle hiçbir derdi yoktur. Sadece ifade edilmek ister. Ve siz onu kendi sorumluluğunuzu alarak ifade etmezseniz uygun şekilde güç kendisini ifade ettirir. Bambaşka biçimlerde. Değişen tek şey gücün ifade ediliş biçimidir der. Rollo May hayattaki her şeyi güce dayandırıyor. Diyor ki iletişim için güç şarttır. Çünkü hiç bilmediğiniz bir topluluk önünde konuşurken ya da bir dostunuza, çok yakın bulduğunuz insanlara kendi derinlerinizdeki gerçeği açıklarken de bu kendini ortaya koymayı ve kendini kabul etmeyi aslında gerektirir. Bunun için de güce ihtiyacınız vardır. Ve dilin yoz, günümüz dünyasında dilin yozlaşmasının aslında iletişimi hasarlı bir hale getirdiğini ve bunun da şiddeti beslediğini söylüyor. Diyor ki iletişim varsa şiddet yoktur. Şiddet varsa iletişim yoktur. Eğer birisiyle konuşuyorsanız düşmanınız değildir. Eğer birisi düşmanınızsa onunla konuşamazsınız. Rollo May her şeyi güce dayandırdığı gibi sevgiyi de güce dayandırır ve der ki sevgi için de güç gereklidir. Genel olarak sevgi ve güç birbirinin karşıtı olarak görülür. Bunun böyle görülmesinin sebebi sevginin sadece bir duygu olarak görülmesi, gücün de sadece fiziksel kuvvet olarak görülmesinden kaynaklıdır der. Ama bir kişiyi sevebilmek için kişinin güçlü olması gerekir. Sevgi ve güç birbirini besler. Sevginin sadece duygu olmaması için güce ihtiyacı vardır. Gücün de manipülasyona uğramaması için sevgiye ihtiyacı vardır. Bu ikisi birbirinden ayrı düşünülemezler. Birisini sevebilmeyi, bir başkasına şefkat uygulayabilmeyi, bir başkasına ile iletişim kurabilmeyi, bir şekilde kendini ortaya koyabilmeyi, kendini ifade edebilmeyi, var olabilmeyi hepsine güce dayandırır. Güç yoksa bunlar yoktur. Rollo May saldırganlığın insanın doğasının bir parçası olduğunu söylüyor. Diyor ki bir çocuk büyürken kendi bireyselliğini ortaya koymak, özgürlüğünü, varoluşunu hayata geçirmek için saldırganlığın her bir parçasına ihtiyaç duyar. Çünkü bu saldırganlık çocuğun özgürlüğü, bireyselliği ve sorumluluğuyla iç içedir. Buna kaynaklık eder. Çocuk eğer kendisini onaylayan ve kendisini bir şekilde kabul eden bir ortamda yetiştirildiyse gücü bir şekilde yapıcı bir şekilde hayata aktarabilir. Ama kendisini onaylayan bir çevrede büyümediyse, kendisini kabul eden bir çevrede büyümediyse çocuğun gücü yıkıcılığa dönüşür. Güç asla silinmezler. Sadece ifade ediliş biçimi değişir. Gücün aslında hem yapıcı hem de yıkıcı boyutları olduğunu söyler. Ama daha çok toplumun yıkıcı boyutlarına odaklandığını söylüyor. Yapıcı boyutları olarak da bir ilişkinin önündeki engelleri kaldırmak, kişinin haysiyetini tehdit eden durumları ortadan kaldırmak, köleliğe karşı isyan etmek, bunların hepsi en nihayetinde saldırganlıktır ama yapıcıdır.
Terapiye gelen danışanlarının çoğunda ya diyor saldırganlıkların hiç olmadığını ya da yeterince olmadığını fark ediyor. Bunun üzerine diyor ki terapinin ilk başlarında biz danışanlarımızın saldırganlıklarını bir süre destekleriz. Çünkü onların kendilerini ortaya koyabilmeleri, kendilerini kabul ettirebilmeleri bunu saldırganlık olarak ele alıyor. Bir şekilde hayır diyebilmeleri ilişkilerinde de kendileriyle ya da başkalarıyla olan ilişkilerinde de daha sağlıklı olabilmelerini sağladığını söylüyor. Bununla ilgili olarak da Afro-Amerikan bir danışanından bahsediyor. Bu danışanının küçük yaşlardayken babası terk ediyor. Annesiyle birlikte yaşıyorlar. Derken annesi ikinci evliliğini yapıyor ve üvey babasıyla yaşamaya başlıyorlar. Üvey babası kızı fahişeliğe zorluyor ve kız bunu aciziyetle kabul ediyor. Daha sonra hayatının ileriki dönemlerinde evliliğinde problemler çıkıyor ve kız terapiye başlıyor. Bir rüya üzerinden bahsediyor. Diyor ki rüyasında kız üvey babası kızı öldürmeye çalışıyor. Annesi de üvey babasını kızın üzerine doğru itiyor. Ve kız gerçek hayatta olduğu gibi rüyada da hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şekilde tepki göstermiyor. Aciziyetle kalıyor öyle. Rollo May diyor ki bu durum mantıkla örtüşmez. Çünkü biri sizi öldürmeye çalışıyorsa, sizin varoluşunuzu tehdit ediyorsa, haysiyetinizi, onurunuzu zedeleyecek bir durum varsa öfkelenmeniz gerekir. Öfke zaten bunun için vardır. Rollo May şiddetin güçten değil aslında güçsüzlüğün patlaması olarak meydana geldiğini söylüyor. Bir kişiyi uzun süre güçsüz bırakırsak şiddet patlamaları kaçınılmazdır diyor. Bununla ilgili olarak da Amerika'da diyor ki siyahlar uzun süre baskıyla diyor bir şekilde pasif ve edilgen kılındı ve bunun böyle süreceği tahmin ediliyordu, düşünülüyordu. Ama diyor sormamız gereken esas soru aslında şu. Biz bir kişiyi bu kadar kendisini savunamayacak kadar güçsüz bıraktığımızda kişinin kendi içinde var olan gücü nereye gider? Hiç kimse ölüme yakın bir acizliği kabul etmez. Eğer kişi açıkça kendisini ifade edemiyorsa bir şekilde gizli yollarla kendisini ifade eder. Güç kendisini ifade ettirir. Ve insanın diğer canlılardan farklı olarak sadece hayatta kalmalarının yeterli olmadığını, bunun beraberinde de önemli olmayı istediklerini ve değerli hissetmek istediklerini söylüyor. Ve toplumumuzda şiddet gerçekleştiren insanların daha çok kendi öz saygını oturtmaya çalışan ve kendini değerli hissetmek isteyen insanlar tarafından gerçekleştiğini söylüyor. Eğer kişi önem duygusunu bir şekilde yapıcı yollarla hissedemezse şiddet gibi başka yollara başvurur. Çünkü şiddet kişiye önem duygusu sağlar, farkına alınma, dikkate alınma ve güç duygusunu sağlar diyor. Bu duygu her ne kadar yapay da olsa kişi için bu duygunun yapay olmasının hiçbir önemi yoktur. Kişi için önemli olan tek şey o an bu duyguyu hissediyor olmasıdır. Eğer diyor ütopik bir hedefle insandan saldırganlığı ve şiddeti atarsak kişinin kendisini ortaya koymasını, kendisini kabul ettirmesini ve varoluş gücünü de ondan alırız.
Bunun sonucunda da insanlar güçsüzleştikçe pasif ve edilgen kalırlar ve bu da bizim şu ana kadar hiç görmediğimiz büyük bir şiddet patlamasını doğurur. Şiddetin aslında bir iletişim dili olduğunu söylüyor. Her ne kadar bu yol şiddet gibi ilkel bir yol olsa da bazı durumlarda uygun, hatta bazen de gereklidir diyor. Bununla ilgili de yıllardır sömürülen ve bunun sonucunda da hissizleşen insanlar artık öfkelerini bile hissedemeyecek kadar yaşamıyor. Yaşam his, yaşamdan kopuklar diyor. Ve o insanların psikolojik ve manevi olarak kendilerini yaşıyor hissedebilmeleri için bir miktar şiddet gereklidir. Ve e, bir psikiyatr arkadaşının Cezayirli direniş için savaşan Cezayirli bir adamdan bahsediyor. Bu kişinin karısı Fransız askerler tarafından kaçırılıp defalarca tecavüz ediliyor. Rollo May diyor ki böylesi bir insanın depresyona girmesi gerekir ve kendisine birazcık da olsa saygısının olabilmesi için isyan etmesi gerekir. Şiddetin aslında güçsüzlük, adaletsizlik ve acizlik hastalıklarının belirtisi olarak yorumluyor. Bizim diyor şiddeti çözebilmemiz için aslında gücün derinliklerini, güçsüzlüğü incelememiz gerekiyor diyor. Bunun için de her insanın değerli hissetmesini, kişilerin güçlendirilmesini konuşmalıyız ve gücün adil bir şekilde herkese dağıtılmasını konuşmalıyız diyor. Çünkü güç haysiyetin kaynağıdır ve her insanın aslında hakkıdır. Masumiyet saf, iyi niyetli ve günahsız olarak yorumlanır. Çocukta bulunan masumiyetin dışında sorunlarla karşı karşıya kaldığımızda hem sorunlarla yüzleşmemek için hem de sorunların karşısındaki acizliğimizle yüzleşmek istemediğimiz için sorumluluktan kaçınırız ve kendimize sahte bir erdem yaratırız diyor Rollo May. Ve biz bu erdeme de masumiyet diyor. Ve bu tarz bir masumiyet gerçeklere gözünü kapatır. Herkesin birbirini sevdiği, hiç düşmanının olmadığı, suçun, günahın, hatanın, yanlışın olmadığı bir dünya düşündüğünüzde böylesi bir hayal cennet bahçesidir diyor. Böylesi bir dünyada kendinizi korumanız gerekmez, kendinizi savunmanız gerekmez. Güven hakimdir, şüphe yoktur, kaygı yoktur, suç, suçluluk yoktur. Ve bu diyor kişiyi bütün sorumluluklarından özgürleştirir. Ama diyor böylesi bir masumiyet silahların gücü, statükonun gücü ve prestijin gücünü karşı bir savunmadır ve bunu görmezden gelen bir masumiyettir diyor. Ama bunlar gücün gerçekleridir ve vardır. Arthur Miller'in masumiyetle ilgili bir cümlesi var. Bir ülkede en masum yer neresidir? Akıl hastanesi değil midir? Masumiyetin kemali gerçekten de deliliktir diyor. Rollo May'in kitap içerisinde bir uca masumiyeti, bir uca da şiddeti koyuyor ve diyor ki aslında eğer kişi güçsüzle yüzleşmek istemezse, bir şekilde gücün sorumluluğunu almazsa Masumiyet diye bir sahte erdem yaratır. Diğer taraftan güçsüzleştikçe, güçsüzleştikçe şiddet patlamaları kaçınılmaz olur. Bunun ortasında dengeyi sağlayan şeyin güç olduğunu söylüyor. Diyor ki kurban olmak istemiyorsanız ya da şiddet uygulayan tarafa kaymak istemiyorsanız tek bir şansınız var: güçlü olmak. Kurbanın kendisini kurban kılmakta bir payı var mıdır? Neredeyse tüm kültürlerde kurban etme ayinlerinin masumiyet ve cinayetle tuhaf bir bağlantısı vardır diyor. Yani bir şekilde masumların, güçsüzlerin ve e, zayıfların olağanüstü bir cazibesi vardır. Ejderhaların hiçbir şekilde seksen yaşındaki birisini yediğini duymadınız. Çünkü cazip olan masumlardır, gençlerdir, bakirelerdir. İnsanlık tarihinin başlangıcından beri sürekli olarak genç ve bakireler kurban edilir. Farklı iki kıyaslamada bulunuyor. Bir üniversite eyleminde bulunan dört üniversite öğrencisinin bir tanesi polisin silahının ucuna çiçek koyuyor ve diyor ki çiçekler mermilerden daha iyidir. Rollo May diyor ki kendi içindeki yıkıcılıkla barışmayan ve başkasının içindeki yıkıcılıkla barışmayan bu tarz bir masumiyet kişiyi yıkıma sürükler. Ve bu hikayedeki eylem sonucunda bu dört çocuk da, dört üniversite öğrencisi de öldürülür. Ve başka bir örnekte de Vietnam'daki savaşta on dört yaşındaki bir genç kızın silahla halkını savunduğundan bahsediyor. Diyor ki ilkindeki örnekte silahların gücüne meydan okuyan ve gerçeklere gözünü kapanan bir, kapatan bir masumiyet vardır. Vietnamlı kızın masumiyetinde ise kötülükle yüzleşen ve kötülükten kaçmayan bir masumiyet vardır. Çünkü Vietnamlı kız çiçeğin dikeni olduğunu bilir ve çiçeği ona göre tutması gerektiğini bilir. Siz çiçeğin dikenini yok sayarak çiçeği tutarsanız diken elinize batar. Dört öğrenciye çiçek çocuklar diye bahsediyor ve diyor ki günümüzde ki bu tarz düşünen çiçek çocukları er ya da geç bir trajedi bekler. Günümüzün dünyasıyla ve şeytani olanın da iç dünyasını anlamayan, anlamak istemeyen türden bir masumiyetin trajik bir kusur olduğunu söylüyor. Çünkü sadece kişinin kendi dürüstlüğüne ve kendi iyi niyetine dayalı gamsız bir varoluş, herkesin birbirine bağlı olduğu böylesi bir dünyada kabul edilemeyecek kadar gerçek dışı olduğunu söylüyor. İnsanlık tarihinin başlarından beri insanların sürekli olarak içlerinde kötülüğü kabul etmek istemediğini ve bununla yüzleşmek istemediği için bunu Sphinx ya da ejderha gibi sembollere attığını söylüyor. Bu sembolleri atarak içimizdeki kendi şiddetimizi ve saldırganlığımızı onlara yansıttığımızı söylüyor. Diyor ki toplum kendi içindeki kötülükle yüzleşmek istemiyor. Bunu ejderhalara atıyor. Ejderhalar da yıllık bakirelerini veriyor. Gençlerini ve bakirelerini kurban ediyor.
Adağını adıyor ve sorunu bu şekilde çözüyor. Egemenlerin gençlerin ve masumların önlerinde uzun bir yaşam olduğu için kıskandığını söylüyor. Bir yandan da gençlerden korktuklarını. Ve diyor ki bu iki dürtü, iki güdü bir insanın kurban edilmesi için temel güdüdür diyor. Egemenler sürekli olarak gençlerin savaşacakları savaşlar çıkartırlar. Eğer modern dünyada bu şekilde kurban edilme ayinlerinin olmadığını düşünüyorsanız her yıl savaşta milyonlarca gencimiz ölüyor diyor. Bunun da aslında modern kurban etme ayini olduğundan bahsediyor. Bizim bir kere şiddeti anlayabilmemiz için önce kendi içimizdeki iyi ve kötüyü kabul edip bunun farkına varmamız gerektiğini söylüyor. Eğer kendi içimizdeki iyi ve kabul, kötüyü kabul edebilirsek iyilik yetimizin aslında kötülük potansiyelimizle başa baş gittiğini anlayabilirsek o zaman bazı şeylerin daha kolay olacağını söylüyor. Terapiye gelen danışanlarında genel olarak kendi kötülük potansiyelini görmek istemediklerini ve kabullenmek istemediklerini söylüyor. Diyor ki hastalar o kadar çok aciziyete alışmışlardır ki bir anda güçlerinin farkına varıp kötülük potansiyellerini görmek onları korkutur. Çünkü bu güçle ya da bu kötülükle ne yapacaklarını bilmezler. Bu da onları korkutur diyor. Ama kötülük yetimizin aslında iyilik yetimizle aynı şekilde ilerlediğini ve bunların birbiriyle beslendiğini söylüyor. Ve kitap boyunca en sevdiğim cümle şuydu. Yılanlar gibi bilge ve kumrular gibi zararsız olun. Masumiyetiniz sizi öldürmeden siz masumiyetinizi öldürün derim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.